Merhaba, AİHM'deki Türkiye hareketliliği devam ediyor. Son gelişmeyi hukukçu Kadir Öztürk'ün paylaşımından aktaralım. Demirhan kararı kesinleşti. AİHM 22 Temmuz 2025 tarihinde verdiği Demirhan ve diğerleri kararında aralarında 7 müvekkilimin bulunduğu toplam 239 başvurucu hakkında Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 6. ve 7. maddelerinin ihlal edildiğine hükmetmişti. Karar, terör örgütüne üyelik suçlamasıyla mahkum edilen başvuruculara ilişkin ilk toplu sistematik ihlal kararı olması bakımından son derece kritik bir içtihattır. Kararın merkezinde ByLock kullanımı gibi dijital verilerin suçun temel dayanağı olmasının kanunsuz ceza olmaz, Sözleşme madde 7 ve adil yargılanma hakkı madde 6 ilkeleriyle bağdaşmadığı tespiti yer almaktadır. Türkiye hükümeti ile bazı başvurucular 15 Ekim 2025 itibarıyla bu kararı Büyük Daire'ye taşımak için sevk talebinde bulunmuştu. İtiraz. Ancak AİHM'in 3 Kasım 2025 tarihinde gerçekleştirdiği Büyük Daire panel toplantısında bu talepler oy birliğiyle reddedilmiş ve böylelikle Demirhan kararı kesinleşmiştir. Kararın önemi ve uygulama yükümlülüğü, Demirhan kararı Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 46. maddesi uyarınca Türkiye için bağlayıcıdır. Mahkemenin kararında tespit edilen ihlalleri ortadan kaldırmak ve mağdurları tatmin edici şekilde telafi etmek hem bireysel hem yapısal düzeyde Türkiye'nin yükümlülüğüdür. Bu bağlamda ceza yargılamalarının yeniden gözden geçirilmesi, ihlallerin doğrudan sonucu olan mahkumiyetlerin ortadan kaldırılması ve mağdurlara tazminat ödenmesi beklenmekte ve gerekmektedir. Yeniden yargılama hakkı ve hak düşürücü süre. AİHM kararları doğrultusunda ilgili başvurucular Ceza Muhakemesi Kanunu'nun 311'e 1 F maddesi uyarınca yeniden yargılanma talebinde bulunabilecektir. Ancak burada dikkat edilmesi gereken çok önemli bir nokta vardır. CMK 311'e göre bu başvuru süresi karardan itibaren bir yıldır. Bu süre hak düşürücüdür. Yani süresinde başvurmayanlar AİHM kararına dayanarak yeniden yargılama talep edemezler. Dolayısıyla Demirhan kararına konu olan 239 başvurucu ile aynı hukuki konumda bulunan kişilerin ve avukatlarının bu kararı dikkatle değerlendirmesi ve en geç 3 Kasım 2026 tarihine kadar ilgili mahkemelere başvuruda bulunması gerekmektedir.
Demirhan kararının kesinleşmesiyle birlikte Türkiye'de binlerce benzer dosyada yeni bir hukuki dönem başlamıştır. Bu karar yalnızca başvurucular için değil, hukukun üstünlüğü ve adil yargılanma ilkesi açısından da çok ciddi bir dönüm noktasıdır. Dilek Hukuk'un paylaşımında da şunlar ifade ediliyor. AİHM'in Demirhan ve diğerleri kararında ByLock kullanımının ve bu uygulamanın kullanıldığını doğrulayan şifrelenmiş mesaj içeriklerinin, ByLock kullanımını doğrulayan tanık ifadelerinin, örgütle iltisaklı olduğu değerlendirilen sendika, dernek veya vakfa üyeliğin, örgüt iltisaklı kurum, kuruluş veya şirketlerde çalışmak veya üye olmak veya bu çalışmayla ilgili tanık ifadelerinin, örgütün mali yapısı içinde değerlendirilen Bank Asya'daki hesap hareketlerinin, örgüt yanlısı yayın veya diğer görsel, işitsel materyal bulundurmanın, örgüt tarafından düzenlendiği değerlendirilen seyahatlere katılmanın ve Türkiye'den çıkış ve giriş kayıtlarının, örgüt iltisaklı vakıflara bağış yapmanın, örgütü desteklediği değerlendirilen çeşitli gösterilere katılmanın, örgüt lehine sosyal medya paylaşımları yapmanın, örgüt öğrenci yurtlarında ikamet etmenin, örgütün diğer üyeleriyle iletişim kurmak için Kakao Talk veya Eagle gibi diğer mesajlaşma uygulamalarının kullanılmasının cezalandırma gerekçesi yapılamayacağını belirtmiştir AİHM. AİHM'in Demirhan ve diğerleri kararında yer alan tespitler karşısında haklarında silahlı terör örgütüne üye olmak, silahlı terör örgütüne yardım etmek suçlarından verilen hapis cezaları Yargıtayca onanıp kesinleşenler, CMK'nın 311'e 1 maddesinin uyarınca hükmü veren mahkemeden yeniden yargılanma talebinde bulunabileceklerdir. Yargıtay onama ilamının hukuka aykırı olduğu gerekçesiyle Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına itiraz edebileceklerdir. AİHM'in Demirhan ve diğerleri kararında yer alan tespitler karşısında silahlı terör örgütüne üye olmak, örgüte yardım etmek suçlarından hapis cezası verilip dosyaları istinafta ve Yargıtay'da olanlar dosyalarına ek beyanda bulunabileceklerdir. Ve yine kararda yer alan tespitler karşısında yine bu suçlardan ağır ceza mahkemelerinde davaları devam edenler dosyalarına ek beyanda bulunabileceklerdir. AİHM'in bu kararını ekleyebileceklerdir. Ve son olarak hukukçu Hakan Kaplankaya'nın da değerlendirmesini aktaralım. Diyor ki bu kararın uygulanması Yalçınkaya kadar mühim. Yalçınkaya CMK 311'e 1 anlamında yeniden yargılamaya konu tek karardı şimdiye kadar. Ama şimdi elimizde toplamda 340'ı bulan Yalçınkaya kararı var.
Türk yargısı artık bu kararların gereğini yerine getirmeli ve başvurucuları ve benzer durumda olan herkesi, başvurmayıp da benzer durumda olan herkesi beraat ettirmeli. Evet, hukukçuların değerlendirmesi böyle. Başka aynı istikamette yorum yapan hukukçular da var. Biz bunları aktararak onların da görüşlerini yansıtan bu değerlendirmeleri paylaşmış olduk. Temennimiz bu sürecin artık daha fazla uzamaması ve özellikle AİHM'in bu kesinleşen ve uygulanması zorunlu olan kararından sonra Türk yargısının ve iktidarın hukuka aykırı direnişini, şimdiye kadar inat ile sürdürdüğü direnişini artık sona erdirmesi ve hukukun gereğini yerine getirmesi, bu hukuksuz yargılamalarda verilen hukuksuz mahkumiyetlerin iptal yolunu açması. Dile kolay, artık 10. yılına giren bir hukuksuzluklar silsilesi var. Bunların sona ermesi lazım. Ve bu hukuksuz uygulamaların yol açtığı çok yaygın, vahim mağduriyetler var. Devam eden mağduriyetler var. Telafisi mümkün olmayan, artık muhatapları öbür tarafa göçtükleri için mağduriyetler var. Onların hesabı öbür tarafa kaldı. Ama kalanları açısından ve diğer mağdur olarak durumları bu vaziyette olan kişiler açısından bu kadar gecikmeden sonra hukukun gereğinin yerine getirilmesi kaçınılmaz bir zorunluluktur. Bu zorunluluğun gereği daha fazla gecikmeden, fazlasıyla gecikti zaten, mağduriyetlerin giderilmesi noktasında yapılması gerekenler için gereken adımlar en kısa sürede atılmalı ve fazlasıyla geciken bu süreci sona erdirecek kararlarla yeni bir süreç başlamalı ve bu kara dönemde kapatılmalı.